Revanimizle. E, malzemeleri gelsin o zaman. Anne usulü revani dedik. Niye öyle söyledim? Çünkü revani aslında annelerin çok güzel yaptığı bir tatlıdır ve hayatımıza da öyle girmiştir. Bu tarifte benim rahmetli annemin komşusunun tarifiydi. Ne zaman bir toplantı olsa hemen bunu yapardı. Peki malzemeleri neler? Çok kolay, her evde bulunabilen malzeme. dört adet yumurtam var. Yarım su bardağı şekerim var. Bir su bardağı yoğurdum, ayçiçek yağım, kabartma tozu, vanilya, tabii ki portakal kabuğu rendesi. İçinde mutlaka irmik olmalı ve unumuz. Bu keki için gerekli olan malzemeler. Ne dedim? Keki için. Dolayısıyla kek yaparken hangi püf noktalarını kullanıyorsak revani için de geçerli. Mesela tüm malzemeler oda sıcaklığında olacak. Tekrar ikinci kuralımız ne? Fırınımız mutlaka önceden yüz yetmiş dereceye ısınmış olacak. Lütfen bu kurallara dikkat edin. Hala kek yapmanın püf noktalarını görmeyen, duymayan varsa YouTube Mutfakta Gülşah Var adresinde sizler için harika bir video mevcut. Yine şerbet içinde şekerim, suyum ve portakal suyum var. Unutmayın, bu şerbetin içinde mutlaka portakal suyu oluyor. Şimdi gelen soruları duyabiliyorum. Bana diyorsunuz ki e, bu pıtırlı pıtırlı olur. E, onun için ne yapacağız o zaman? Şerbet piştikten sonra beş dakika bekleyeceğim ve akabinde tel süzgeçten geçireceğim. Revani yaparken şerbetli olduğu için ilk olarak tabii ki şerbetini hazırlayacağız. Bizim sıcak tatlılarda altın kuralımız neydi? Revani yapıyorsak, kalbura bastı yapıyorsak soğuk şerbet, sıcak tatlı. Ama öyle fırından çıkar çıkmaz da dökmüyoruz. Altın süremiz neydi? beş dakika. Yani revanimizin keki fırından çıktıktan sonra beş dakika tutacağım ve soğuyan, oda sıcaklığına gelen şerbetle öyle buluşturacağım. O zaman her zamanki gibi çok konuştum biliyorum ama bunlar önemli püf noktaları. Şekerimi, suyumu ve portakal suyumu ilave ediyorum. Yavaş yavaş karıştıracağım. Limonu unutmayın, hemen içine sıkmayacaksınız. Kaynadıktan sonra içine ilave edeceksiniz. iki üç damla kadar limon suyu kullanacağım. Eğer şimdi sıkarsanız şerbetiniz böyle çok katı olur. Ama biz kekin onu çekmesi için nasıl bir şerbet istiyoruz? Daha sıvı, daha likit. O sebeple sona bırakıyorum. Bu burada kendi halinde kaynarken bir yandan da bence revanenin kekini hazırlamaya başlayabilirim. Hemen karıştırma kabının kapağını açıyorum. Bir çift eldiven aldım. dört adet yumurtamı karıştırma kabına döküyorum.
Ve tabii ki üzerine şekerimi ekliyorum. Portakal kabuğu rendesini de lütfen bu aşamada ekleyin. O bütün aroması, değerli yağları karışsın harcımıza. Direkt karıştırma kabımın içine gönderiyorum. Güzelce çırpmaya başlıyorum. Unutmayın, köpük köpük olması lazım. Yumurtaları çırptıktan sonra hemen ayçiçek yağımı ekliyorum. Yoğurdumu ekliyorum. Ve tekrar güzelce çırpıyorum. Artık mikserden kurtulabilirim. Spatulamı aldım geldim. Ne yapıyorum? Unumu ekliyorum. Ama elenmiş, unutmayın. Elenmiş unumu koydum. İrmiğimi koydum. Bir paket kabartma tozum ve bir paket vanilyam var. Bu arada şerbetim kaynamaya başladı. Altını hemen kısıyorum. Şöyle bir karıştıracağım ve hemen içine iki üç damla limon suyunu ekliyorum. Yine kek yaparken olduğu gibi spatulamla alttan üste yumurtaların havasını indirmeden tüm kuru malzemeyi likit karışımıma yediriyorum. Karışımım hazır. Fırın tepsime aldım. Bu tarif yirmiye yirmi bu kalıplar için birebirdir. Arzu ederseniz ısıya dayanıklı fırın kabı ya da benim gibi herhangi bir kek kalıbı kullanabilirsiniz. Genelde çünkü kek ve pasta tariflerinde soruyorsunuz kabın ölçüsü ne kadar diye, yirmiye yirmi. Şimdi bunu birazcık yağlayacağım. Bir fırça yardımıyla kenarını, köşesini güzelce yağlıyorum. Ben ne zaman kalıp yağlasam mutlaka peçete yardımıyla bütün fazla yağı alırım. Çok fazla peçete kullanmayın, minicik bir parça yeter. Bir yandan da şerbetime bakıyorum. Güzelce olmaya başladı. Her zaman olduğu gibi yine Baran bana süremi tutuyor. Artık hemen kalıpla buluşturalım harcımızı.
Yine kek yaparken olduğu gibi şöyle birkaç defa tezgaha vuruyorum ve önceden ısıttığım yüz yetmiş dereceye fırına gönderiyorum. otuz otuz beş dakikada pişiyor ancak unutmayın bu süre sizin fırınınızla doğru orantılı. Şerbetim olmak üzere revaninin kekini de fırına gönderdim. Fırından mis gibi bir koku geldi. Revanimin keki dedi ki ben piştim, beni alabilirsin. Hemen onu alıyorum. Şuraya aldım. Hem bana yakın hem de benim için güvenli bir bölge. Nar gibi kızardı. Şimdi hafif inecek. Ben yine Baran'dan rica edeceğim bana beş dakika tutmasını. Çünkü neydi süremiz? Fırından çıkan sıcak tatlı. Kek olur, kalburabastı olur. Canınız ne istiyorsa beş dakika bekletip oda sıcaklığındaki şerbette buluşturmanız gerekiyor. Kekim için beş dakikalık sürem doldu. Hemen yavaş yavaş şerbetini veriyorum. Bir bıçak yardımıyla da dilimleyeceğim. Rahatça çeksin. Revaninin servis için minimum dört saate ihtiyacı vardır. Bilginiz olsun. Şerbeti çektikçe ekleyin. Bu ölçü birebirdir, tam tutar. Hani şu an size belki oradan çok gibi gelebilir ama değil. Ben yavaş yavaş çektikçe ekleyeceğim ve son haline bittiğinde nasıl olması gerektiğini size göstereceğim. Gözüm revanimde, çektikçe hemen ekliyorum. Şimdi dikkatli bir şekilde revanimi servis etmek istiyorum. Bol Hindistan ceviziyle servis yapacağım. Hem üstüne hem de biraz tabağıma. Şöyle parmağımla da size kıvamını, kabarmasını ve şerbetini göstermek istiyorum. Portakallı mis gibi anne usulü revani.